Hepinize merhaba arkadaşlar. Turuncu Şapka kullanıcı zaman nasılsınız, iyi misiniz? Benim teşekkür ederim. Bugün arkadaşlar tek blokta Skyblock'un üçüncü bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar ağaç yapacağız arkadaşlar. Kocaman bir ağaç. Bir de kendimizi içinde böyle güzel ağaç farmları yapacağız arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı yine şuralara, bir de şuralara koyuyorum arkadaşlar. Onlara da hepsinize teker teker teşekkür ederim. Teker teker hepsine kalp attım. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldik adamıza. Arkadaşlar siz yokken ben şuranın tasarımını falan bitirdim arkadaşlar. Diğer videoda yapamamıştık. Şu an koyuyorum arkadaşlar buraya hızlandırılmış bir şekilde.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oraya koydum. Şimdi şimdi sırada arkadaşlar şuraya bir tane balık farmı yaptım arkadaşlar. Otomatik balık farmı. Hemen orayı da bir tanıtayım. Zaten yapımı o kadar basit ki herkesin yapabileceği bir sistem. Yapımını bu videoda anlatmayacağım arkadaşlar. Bilenleri sıkmak istemiyorum. Diğer videoda anlatmıştım arkadaşlar. Onu da şu i butonundan izleyebilirsiniz. İşte şu mesela oltalarımız var arkadaşlar burada. Mesela oltalarımız var. Şu mesela oltamızı alalım. Basıyorum arkadaşlar çalışmaya. F üçte yapıyorum arkadaşlar. Kaynak paketleri yükleniyor ve bu oyun bug'ta kalıp otomatik balık farmı işte bildiğiniz gibi. Buradan da bir tane tamir ve kırılmazlık üç olta buldum arkadaşlar. Bunu da kazanmaya başladım. Yani bu tamir var arkadaşlar. Eksiz experience aldıkça bu tamir oluyor. Öylelikle tamir oldu zaten arkadaşlar. Ben buradan balık tuttukça experience kazanıyorum. O kazanılan experience'larla tamir oldu bu olta. Yani bu oltayla sınırsız kadar balık tutabilirsiniz. Burada da mesela gördüğünüz gibi kırağılaştırıcı yürüyücü var arkadaşlar. Mesela savurma iki, keskinlik beş, dört, keskinlik üç var. Mesela delme üç, keskinlik üç falan. Eğer var mesela. İsim etiketi var arkadaşlar. Bunları da ileriki zamanlarda hayvanlarıma koyacağım. Ama hmm, demirlerimizin hatırladığınız gibi diğer bölümde ya koymadım videoya ama ben hepsini düşürdüm arkadaşlar. Bütün demirlerim gitti. Ondan sonra düştüm yine şurayı şey yap, nasıl diyeyim? Nerede? Balık farmını yapayım diye bütün arkadaşlar demirleri falan düşürdüm. Gitti yani bütün demirler. Bütün altınları da düşürdüm arkadaşlar. Bayağı geride kaldık ama ben yine kazmaya devam edeyim. Mesela şu an çöl çağına geçtik arkadaşlar az önce. Şimdi şuraya böyle güzel bir şey yapasım var ya. Şu oltayı yerine bırakıp ne diyeyim, şuradan güzel bir ağaç ev yapasım var şurada. Dört böyle sandıklardan arkadaşlar şey veriyor işte, böyle ağaç fidanları veriyor. Bu ağaç fidanlarıyla oraya güzelce bir şu oltayı da şöyle koyalım. Tamam. İşte arkadaşlar şu güzel bir şey yapalım. Ağaç ev yapalım oraya. Büyük kocaman böyle ağacın üstüne. Kemik tozlarımızı alalım. Şurayı güzelleştirmeye devam edelim.
Bitti, bitti arkadaşlar. Gayet güzel ve şık oldu. Biraz dört tane hmm, toprak alıp dört toprak alalım. Şöyle. Şöyle. İnşallah büyük olur. Yok artık ya. Hepsini verdim yine büyümedi. Acaba şunlardan dolayı mı? Neyse bekleyelim biraz. Onları beklerken de arkadaşlar diğer ağaç yerimizi yapalım. Ağaç yer yapmamıştık. Kuşlarımız var. <clears throat> Meşe odun, meşe fidanlarımız var. Şunları şöyle birleştirelim. Bakalım. Şurada daha odunumuz varmış. Şunlarla bir yarım blok yapalım. Yine hayvan gibi yarım blok oldu. İsterseniz şöyle hayvanat bahçesini tanıtayım. Atlar, at ve lama, panda. Kedileri yemiş mi? What? Kedilerim vardı. Panda kedileri yiyor mu? Burada bir tane panda. Burada güzel bir gölet işte arkadaşlar. Şöyle karışık yaptım içini. Köylülerimiz var böyle. Ticaret yapıyor işte. Şundan alabil almamız lazım. Fidandan. Acıkmışız, bir yemek yiyelim. Sonra yapacağımız yeri göstereyim size. Şunları kıralım arkadaşlar. Belki bunlardan dolayı olmuyordur. Bunları en son ekleriz.
Tarlamızın olduğu tarafın ilerisine yapalım arkadaşlar. Hmm. Tamam. İnip tekrar bakalım bir. İnerken kontrol edelim ama. Tamam. Şimdi bakalım. Gayet güzel oldu. Şimdi süper oldu. Bakalım şöyle ikili ikili ikili. Baya baya güzel oldu. Tamam. Ağacımızı güzelce yaptık. Şimdi elimizdeki bir boşaltalım. Şunu da bırakalım arkadaşlar elimizden. Son olarak bir hayvanlarımıza bakalım diyorum ben. Hayvanlarımızı falan çiftleştirelim. Sonuçta lazım oluyor yani. İlerleyen bölümlerde kocaman bir balon yapacağım demiştim arkadaşlar. Sen burada mıydın? Arkadaşlar. Oturtmuşuz buraya bunu. Şeyler varken. Kalmış orada. Şunları da hemen ektikten sonra. Son olarak bir hayvanlarımızı da şöyle çiftleştirdikten sonra. Tavuklara da bakalım. Geçen geçen yaptığımız sistem. Oraya ben video kaydını aldım ya. Bir sistem kurdum arkadaşlar. Oraya muhtemelen almışımdır. Yüksek ihtimal vardır orada şey. Sistem arkadaşlar çok iyi işe yarıyor. Bayağı işe yarıyor hatta. Buraları da hallettiğimize göre. Gördüğünüz gibi tavuklar bayağı olmuş. Oo, oo, fullenmiş arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Skyblock üçüncü bölümünü çektik. Ben şimdi burayı muhtemelen A F K bırakacağım balık farmında. Devamını gelmesini istiyorsanız beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olun yanındaki zil sesini açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşürüz.